Bize yar dediler, beni hiç düşünmediler <laughs> Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler Bunlar etmezmiş gibi sazı melek ettirdiler. Zaten derdim var benim derd üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim derd üstüne dert verdiler. Yalnızım yürüyorum nereye giden bilmiyorum. Ayrılayım diyorum buna dayanamıyorum. Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum Bana ayrılıyorlar sana yar olmaz diyorlar Nasılım bilmiyorlar alımdan anlamıyorlar Sevdayı bilmez miyiz tez otursun diyorlar Sevdaya bilmez mis? Tez unutursun diyorlar.